Tarık, ne alıyorsun oğlum sen?
Erik.
Ne, kim ekmiş Allah'ın izniyle bu dalları?
Dedem.
Ay maşallah.
Şuradakiler güzelmiş Tarık.
Dedemgiler.
Bak bak.
Ama eriği buldun ha.
Ama. Yıka da ye.
Dedem bile falan götürüyor.
Yani memlekete geldik bu sene meyveler çok az. Ancak erik ağacında bir miktar erik var.
Sopayla şuradakini düşürsen çok güzel gözüküyor.
Dur, nerede? Evet, bizimki değnek ve sopa yardımıyla. Şu kısımda yeşil erik var. Aynı ağaçta aşı yapmış babam. Burada yeşil papaz eriği veya bizce camız eriği olarak bilinen erik var. Burada da can erikleri var. Hay maşallah. Cenab-ı Allah bereketli eylesin.